Bildiğiniz gibi oyunu ve Y T'yi bırakmıştım. Şimdi tekrar dönmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Y T'yi bıraktığımda sanırsam kırk bin kupa falandım. Ee, onun ardından işte e, oyunu ve Y T'yi bırakmıştım aslında. Y T'yi zaten video yapmıyordum. Oyunda da arkadaşlar arada çağırıyordu. Bu yüzden oynuyordum. Kupamın da e, kırk iki bin yedi yüz olmasının sebebi bu. Şöyle de göstereyim. Mike'ı da T R bir yaptım o sırada. E, Primo'yu bir kağladım. T R sıralamasından da göstereyim şöyle. Şöyle bakalım savaşçılardan. Gördüğünüz gibi Mike'da T R üçüm. Arkadaşlar Y T'ye geri döneceğim. Ee, bir haftalık ara tatilde geri dönmeyi düşünüyorum. Ee, o zamana kadar video atar mıyım bilmiyorum. Ara tatilde ama kesin düzenli videolar gelecek ve ara tatilde elli K kasmayı düşünüyorum. elli e, ara tatile kadar kırk dört K olursam bir altı K kupa falan kasmayı düşünüyorum yani ara tatilde. Ee, yeni klanım da bu arkadaşlar. O, bildiğiniz gibi Mufti'nin hesabı çalındı vesaire falan. Ee, ben o klandan atıldım. Bazı arkadaşlar kendi fuş hainliklerini bana yüklediler. Şöyle göstereyim, o klanda yokum artık zaten. Ee, şu Nokrov denen Vat e, suçlu değil ama e, tam bir toksit. E, T R Yusuf diye bir çocuk vardı yani, e, Mufti'nin sunucuda yetki, yetkili her alımı kurucu yani. Bu çocuk işte e, Ali Kerem hani çalmıştı ya Mufti'nin hesabını. Çalan çocukla işbirliği yapmış. Nasıl? Kanıtlarım da var. elli liralık kod, e, Mufti de bunu biliyor zaten. elli liralık e, kod almış Ali Kerem'den daha önce. Ali Kerem'le arkadaşlıkları varmış. Ali Kerem e, Mufti yazdı hesabını ne zaman vereceksin, neden aldın falan deyince biriyle işbirliği yaptığını söyledi. Büyük ihtimalle para karşılığında T R Yusuf'la işbirliği yaptı. T R Yusuf da zaten direkt yazdı ki Ali Kerem benim hakkımda bir şey söyledi mi yazdı. Direkt bak bunu yazdı direkt özelden Mufti ona yazınca. Fef de gelemedi zaten. Ee, ben de ona bir tane küfür ettim ailevi. Bunu e, söyleyeceğim, yalan söylemeyeceğim. Evet, ettim bir küfür. Bu yüzden No Crow denen vat ben çok sinirlendim. Çünkü bildiğiniz gibi Mufti benim yakın arkadaşım da. Bu No Crow vat e, denen geri zekalı beni attı işte. Her neyse artık o klanda yokum anlayacağınız kadar. Mufti ile hala konuşuyorum evvelden. Gerçi o da artık benimle fazla bir şey yazmıyor ama. Çok da umurumda değil arkadaşlar. Kend, herkes kendi bilir. Benim yeni klanım burası. Gördüğünüz gibi. Shout Time şöyle göstereyim T R'de. Gelebilirsiniz. Bu arada kupanıza bakılmaksızın alacağım bu arada sizi. Gelmek isteyenlere arkadaş da ekleyeceğim. Yoruma yazan herkese arkadaş ekleyeceğim bu arada arkadaşlar. Kim olursa olsun.
Şöyle göstereyim, T R'de de e, yüz on iki, yüz on ikinci if. Valla buraya birkaç arkadaşım daha gelecek. Elkita ban yedi Mufti'nin hesabını almak için. Uğraştı Mufti için, alamadı. Elkita ban yedi. Elkita da bu klana gelecek. Elkita'nın gelmesiyle büyük ihtimalle e, bayağı büyük felcef kaçı, kaça girer bilmiyorum. Birkaç kişi daha girip T R'nin üst sıralarına sokacağız bu klanı. Şöyle göstereyim klanı. T R'de yüz on ikinci. Shout. Ee, genelde burada followcular ve duocular var. Kupada kafabilirsiniz. Göstereyim şöyle oyuncularda. Gördüğünüz gibi burada Bedo var. otuz dört rank şeri yapmış. Ee, follow karakterler yapmış. Duo yapmış. Sonra e, Mozart var. O da bak gayet güzel oyuncu gördüğünüz gibi. Bella zaten anlatmaya gerek yok. Benim e, en iyi arkadaşlarımdan biri. Onunla birlikte To Mike bir K yaptık. E, iftek atıyor şimdi, red dediğim şimdilik. İyi bir klan yani arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Shout Ee, şöyle kulüp etiketini de görüyorsunuz zaten. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.